Ve karşılaşma başlıyor. Biz iki takıma da başarılar diliyoruz sevgili izleyiciler. Ve gol oluyor. Top ağlara gidiyor. İlk gol Derin Bora Özer'den. İbrahim Yekta, Ömer. Ömer yükleniyor. İbrahim zorladı ve golü atıyor. Mükemmel bir gol. Kaleci başarılı. Gerçekten Mustafa iyi başladı. İki kurtarışı var. Ömer şut şansı yaratmaya çalıştı kendisine. Yanında Ali Kabadayı. İbrahim Yekta. Ömer. Ömer içeriği zorluyor. Kanada oynadı. Şut ve top ağlarda. Burak Canlı golü atıyor. dört iki yaptı bir anda Ankara Hentbol durumu. Üst üste iki gol. Meriç Asfuroğlu yedi metre. Kaan hızlı hücum. Şimdi Gökhan pası iyi verdi ve gol oldu. Yine çok iyi paslaşmalar. Taha Ayar'dan geliyor gol. Bahçelievler öne geçti. Bahçelievler'de oyuncu değişikliği. Mert Aksu oyuna giriyor. Taha'nın yerine Taha Ayar kenarda. İbrahim. İbrahim topu aldı. Bırakıyor topu Ömer'e. Şener. Şut ve gol. Şener'in ikinci golü. Şener Can. altı beş öne geçirdi Ankara Hentbol'u Gökhan. Şimdi Derin. Sol kanada pas. Meriç ve mükemmel gol. Meriç Asfuroğlu. İkisi yedi metreden üçüncü golü. Çakılı'da Enes Doğan var. on üç on iki önde Bahçelievler. altı kişi mücadele ediyorlar. Fatih Köse. Özkan'ın atışı ve gol oldu. Özkan Karaboğa ikinci golü on üç on üç. Şimdi topu alan Ali Mercan. Şut ve gol. Mükemmel gol Efe'den. Efe Çakıroğlu'nun dördüncü golü. Fatih içeriği zorluyor. Yerinde müdahale geldi. Derinden yerinde müdahale geldi. Efe hızlı oynuyor. Şimdi Bahçelievler. Şut ve top ağlarda. Ali Mercan'ın ikinci golü. Ali Mercan. Bahçelievler farkı ikiye çıkarıyor. on yedi on beş oldu. Özkan. Ömer. Ömer'in pası. Özkan. Fatih. Kanada pas. Burak'tan geldi gol. Burak Canlı'nın üçüncü golü.
Orkun ve top ağlara gidiyor. Orkun Söz'ün ikinci golü, yirmi altı yirmi beş öne geçtiler. Şimdi Meriç topu aldı. Pası, gol geliyor Derim'den. Derim'le hemen karşılık veriyor sevgili izleyiciler Bahçelievler. Bahçelievler dört kişiyle hücum ediyor. Gökhan, Kadir. Son iki dakikaya yaklaşıyoruz. Gökhan içeriği zorladı. Geriye doğru bıraktı Kadir'e. Meriç. Topu kaptılar. Şimdi Ömer topu aldı. Ömer ve gol! Ömer Arslan. Son dört saniye. Süreyi başlatacak. Halil Kılıç ve Hamza Sükan. Gökhan, top dışarı gidiyor. Top dışarı gidiyor. Süre bitiyor. Ve Bahçelievler şampiyon olarak Hentbol birinci Lig dörtlü final grubunda Süper Lig'e çıkıyor. Süper Lig'de başarılar diliyoruz Bahçelievler'e. Ve kupa Gökhan'ın ellerinde yükseliyor. Tebrikler Bahçelievler. Şampiyon Bahçelievler Süper Lig'de Ankara Hentbol Kulübü ile birlikte.